Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil Muhammed. Bugün sizlerle Human Fall Flat oynamaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz son 8 gündür video gelmiyor. Tabletimden de video çektiydim ama onu tabletimin şarjı çok az olduğu için yayınlayamamıştım. Onu da birazdan yayınlarım diye düşünüyorum. Son bir haftadır video gelmiyor. Yani gelmiyor işte video ya. Yani son bir haftadır video gelmediği içinde izlenme falan az olmuş. Bakıyorum kuzenimin kanalında sadece 2 video var ve 10 abonesi var. Bakıyorum çocuğa. En yüksek videosu 18 görüntüleme. Kaptancık. Eğer ona abone olanlarınız da varsa bana da abone olun da. Ona abone olmanızın sebebi beni izlerken ben kanallar kısmında onun kanalını paylaştım. Ama o benim kanalımı paylaşmadı. Bana ihanet etti. Sonrasında ben onun kanalını kaldırırım. Yani izlenmesinin sebebi de bu. Yoksa öyle böyle çok fazla güzel videolar çekmiyor benim gibi. Anca Brawl Stars. Şuradan da şöyle bir ah. Ama böyle olmaz. Şuradan oyna, seviye seç. Yani ben böyle olmazsa oynayamam. Benim en çok fazla sevdiğim bölüm arkadaşlar şehir. Herhalde önceki videoda oynamamıştık. İnşallah oynamamışızdır. Bakın arkadaşlar, şunu alıyorsunuz. Bak şuradan. Elinizde bırakıyorsunuz. Dur. Normalde bunun içeri doğru fıy diye uçması gerekmiyor muydu? Anladım. Şimdi buraya geçiyorduk. Bu da bizi buraya atıyordu.
Buraya bir keresinde hileyle kazandım. O da garip bir hikaye işte. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradan bir zıplayacağız önce. Gelir misin? Şimdi şuradan yapmanız gereken mor topu öncelikle bir aşağı atacaksınız. Bunlar taktikler. Ama haberiniz olsun, bu taktikleri yani uyduruyorum. Yani neyse, taktik maktik yok. Al direkt en sevdiğin renk ne? Yeşil. Al şu topu kardeş. Şimdi bunun top geleceği için en alttan mı? İlla topu buraya koyacağım değil mi? De bu seviyenin de müziğini sevmiyorum. Topum. İşte Muhtit amca topumu patlatmadan önce son saniyeler yakaladım. Yoksa Muhtit amca topumu patlatacaktı. Şimdi bu şurada duracak. Bakın şimdi. Ne çok şimdi diyorum ya. Bakın arkadaşlar, bunu şuradan tutuyorsunuz. Çek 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 çek. Sonra bunu buradan bir bırakıyorsun. Ne? Öyle bir şey olması imkansız. Neyse, bundan sonra daha fazla sık video gelecek ve telefondan video gelecek. Bu aralar tabletle çok uğraşmıyorum da. Şimdi at. Uy, çok şanslıyız. Şimdi sadece bu yıkılacak değil mi? Neden böyle gözüküyor? Tamam.
Tekrardan top düştü. Bu oyunda koşma yok mu? Bak böyle hız böyle ama böyle yapınca sanırım oyunda koşmayı buldum ya da şöyle Tarzan gibi koşardım da tutunacak yer yok. Ne doğru. Burada bir tane dur ya, nereye gitti lan o? İşte arada bir kafa gidiyor. Bu arada kuzenimin kanalını benden görüp ona gidip ona abone oluyorsanız, bana abone olmuyorsanız adam değilsiniz. Vallahi billahi değilsiniz. Şimdi burası en büyükten küçüğe. Şimdi en büyük hangisi? Bu hacı. Hacı. Tamam hacı. Şimdi geliyoruz buradan, tamam mı hacı? Şimdi şunu şöyle kaslı kuvvetli kollarımızla çekiyoruz hacı. Bu tam buraya geldi ya hacı. Şuradan tuşa basıyoruz hacı. Sonra kaslı kuvvetli kollarımızla ama direkt değil. Bakın alttan alıyorsunuz. Sonra bunu böyle yukarı yapıyorsunuz. Öyle daha da hızlı gidiyor. İşte kas diye ben buna derim. Bir de bakın görüyorsunuz zemin yüzey. Pürüzlü. İşte bu da ne kadar kaslı olduğumuzun kanıtı. Bana abone olmayanın evine gelir. Onun prize takarım. Bu arada ikinci bir kanal açmayı düşünüyorum. Ama arkadaşlar şimdi ben canlı yayın yapmayı çok istiyorum ama 50 abone gerekiyor. O 50 aboneyi de siz yaparsınız ya. Siz adamın dibisiniz arkadaşlar. Yaparsınız. Güveniyorum size.
Kuzenimin kanalını da artık kaldırırım. Benden çok abonesi var çocuğun. Ya benden çok değil. Benimki 18. Çocuğun 10. Ama niye ne ara bu kadar abonesi oldu? Ya doğru, tabii ki ablasından, annesinden, babasından abone istedi. Bana abone olur musunuz? O 8 abone, 8 abone değil de o 6 abone oradan geliyor. Ben ise hiç annemden falan abone istemedim. Çünkü ben adamın dibiyim. Ben kendi emeklerimle o kadar aboneye ulaştım. Oh, güzel bir atlayıştı. Şimdi ben bunun buraya böyle şık diye oturmasını istiyorum. Evet, şimdi bu beni yukarı uçuracak mı? Ya gücü yetmiyor garibimin. Burası zaten geldiğimiz yer. Neyse ben burada kaydederim. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz.